Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sonic bilgisayarda birlikte e, son oyuncu e, U V I P, C V I P bir de U V I P nasıl alınır onu göstereceğim. Göstermeden önce ilk ayarlara gelmeniz gerekiyor. Ayarları iki yaparak öyle yapıyorsunuz. E, şey e, gerekecek. Bunu yapacaksınız. Bir de böyle şeyler yapacaksınız. Ben bunları yapmıştım. Sildim aslında. E, sansür yapamadığım için o yüzden mecbur kaldım. Bunlar zorunlu arkadaşlar. Bu, bir de bu, bir de bu da. Bu daha önemli arkadaşlar. E- E-mail. Ee, yaptıktan sonra markete geliyorsunuz. Ee, V I P almadan önce şey coin, e, C G'niz varsa alabilirsiniz ama yoksa buraya gelip alıyorsunuz. Bunu göstereyim. Geliyorsunuz buraya. Mesela ben buna bakayım. Ee, almadan önce bunu yapıyorsunuz. Ondan sonra hangisiyle yapmak istiyorsunuz? Bunu yapın. Kredi kartı, ininal kartı, mobil kartı yapabilirsiniz. İsterseniz hediye e, edilecek kişi adına da yapabilirsiniz. E, alıyorsunuz. Bunu yaparak alıyorsunuz arkadaşlar. O, e, paranız varsa tabii yani. Böyle basitti. Hatta göstereyim size e, oyununda. Ben de U V I P Plus vardı. Hatta bakın bir şeyden bakın üstten U V I P Plus gözüküyor şu an bende arkadaşlar. O yüzden ee, o yüzden tavsiye edilir. Ben şimdi zaten hediyeci Hasan'dan daha yeni aldım. Bak yazıyor zaten. Az sonra aldım. Alacağım. Üzerine e, şey aldım bir de. E, bir dakika. Evet geldim. E, evet arkadaşlar şu an söyleyeyim. E, bu kadardı zaten. E, bunu söyledim zaten size. E, eğer sesim az geliyorsa tekrar edebilirim. Yorumlara yazın. Tekrar e, çekerim, düzenlerim. Onu söyleyeyim. E, şimdi o yüzden e, başka ne diyelim? Başka bir şey kalmadı yani. Ben böyle şeyler var işte. Kozmetik işte. Bunları hediye sonra yani bunları daha geçmedik. Sonra atacağım. Bu arkadaşlar bunu söyleyeyim. Hediye kodu olmuyor yalnız. E, tatil falan filan. Onlar geçersiz, onlar eskiden kaldı.
Şu YouTube'daki şey eski şeyleri izlemeyin. Onlar yalan. Eski kalmış. Ev V I P onlar yalan. Onlar eski kaldı artık. Mecbur. Hepsi ücretli kaldı maalesef. Ücretsiz e, V I P falan alamıyorsunuz. Maalesef parayla alıyorsunuz. Başka çare yok yani. Bunun için yani biriktirmeye çalışın, paranızı alın yani. Ben öyle tavsiye ediyorum. E, o yüzden e, videomu izlediğiniz için yani teşekkür ederim. Başka yani daha fazla böyle tarz videolar istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sağ tık olursa kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.